Evet arkadaşlar. Şimdi bilmecelerle doğru bir video yapacağız. İlk önce videoya başlamadan önce like atarsanız, beğenirseniz, paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi videoya başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, ben Abdullah için bilmeceler sakladım. Abdullah bilmeceleri bilmeye çalışacak. İlk bilmecemiz, hemen açalım. Abdullah şu an okuma yazma bilmediği için ben ona okuyacağım. İlk bilmecemiz yemeklere tat verir tane tanedir. Ne olabilir sence ya?
Evet,
ne olabilir yapacağım?
Ne olabilir?
Burada.
Ne sence peki?
Bence tuz.
Aa, çok mantıklı. Hadi gel bir bakalım bakalım tuz muymuş? Hadi gel. Tuzumuz nerede Abdullah?
Aa, Buradaki tuz var.
Evet. İçinde bir şey var. Al bakalım. Bakalım okuyalım. Hemen okuyalım. Okul kitabı koyarız içine, bak bakalım nerede?
Ha, Aklıma hemen bir şey geldi.
Ne olabilir? Ne? Hadi gidelim bakalım. Ne olabilir Abdullah? <gasps> Evet, Amine'nin kitabı. Ay, Amine'nin çantası. Şuralarına da baksana. Açsana. Şurasına.
Dur.
Evet, okul kitabı koyarız içine, bak bakalım nerede? Bilmecemiz buydu. Bak bakalım. İçinde de bunlar varmış arkadaşlar. <gasps> Bir şey gördüm. Evet, burada.
Üçüncü bilmece.
Üçüncü bilmecemiz.
He, ben de.
Bakın.
Bakalım, ısıtır evimizi. Ne olabilir? Evet, evimizi bu ısıtıyor.
Soba.
Sonra bir tane daha bilmece. Hadi bakalım.
Kaç tane bilmece okuduk abla?
Evet, Bu son iki bilmecemiz. İzlerim çizgi film onun sayesindedir. Kocaman duvar kadar, bil bakalım nedir?
Kocaman duvar kadar mı?
Onun sayesinde çizgi film izliyormuşuz. Ne olabilir? Aa, evet. Nerede? Burada bir şey var. Bakalım.
Evet. Son bilmecemiz.
Kırmızı, okuyorum Abdullah. Kırmızı rengi basarım basarım gider kendi. Ne olabilir? Kırmızı bir renk. <gasps> Evet, ödülümüze ulaştık arkadaşlar. Ödülümüz <gasps> bir tane ayıcık. Bakalım ödülümüze.
Bir de
Ödülü beğendiniz mi Abdullah Bey?
Evet. Bir de çiftçilikle alakalı at.
Evet, çok güzelmiş. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bugün bir tane daha video yapacağız. Şimdilik bay bay.